Evet arkadaşlar, köyde olduğumuz için kardeşimiz de geldi. Kardeşim yani. Ay işte de bak. Arkadaşlar bekle. Arkadaşlar bu yorganlardan kesin alın. Çünkü çok karizmatik bu çok yumuşak. Yastığı da var arkadaşlar. Ecegül istersen bir yat göster arkadaşlarımıza şunu. Şunu bir yat arkadaş. Yatmayacak mısın? Tamam ben yatayım arkadaşlar. Zaten bunun bir derdi bitmiyor ki. Çık lan. Çık lan. Eşek. Çık. Lan eşek. Çık demedim ben sana. Arkadaşlar yastığı da var. Yastığı daha da mükemmel ve yorganı. Yorgana ben 10 üzerinden 9 veriyorum. Yastığa da 10 üzerinden 8 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın.